Ben bunları bastırıp çerçeveleteyim o zaman.
Bir zahmet.
He.
Çok güzel değil mi Hakan?
Simge, abarttın artık. Buna ne gerek var?
Ya Hakan, her şey inandırıcı olsun diye uğraşıyorum. Nana herhalde bizim bu işi almamız için yardımlarını esirgemeyecektir, değil mi? Ha, Nanacık?
Nana, ne olur kusura bakma. Bu sadece bir gecelik bir oyun.
Ne yapalım, katlanacağız.
Hakan, şimdi sen beni dinle. 10 yıldır evliyiz. Pırlanta gibi çocuklarımız var ve çok mutluyuz. Sen en çok... Sen hangi yemeği seviyordun?
Kuru fasulye.
Evet.
Tamam, kuru fasulye. Kahveyi kaç şeker?
2 şekerli.
Tamam, 2 şekerli de... Canım, sen işine baksana. Biz bunu halledebiliriz. Hadi kapıya bak canım. Hadi.
İyi günler. Simge Hanım'ın eşyalarını getirmiştim.
Bunlar da ne?
Aa, oraya bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Hayatım, Özge ile benim eşyalarımız.
Tabii efendim.
Burada yaşamadığımızı adam anlamamalı, değil mi?
Simge, bu iş çok ileri gitmedi mi sence?
İyi günler Simge Hanım.
<laughs> Hakan, ben şirketimiz için senden daha fazla uğraşıyorum, farkında mısın? Hakan'cığım, hadi söyle bakalım. Balayına nereye gittik?
Nereye gittik?
Ay Hakan, çatlatma insanı. Uludağ'a gittik ya.
Ha, Uludağ'a gittik.
Ay, herhalde balayı resimlerimizi de sormaz değil mi?
Yok daha neler. Zaten bence çok abarttın Simge.
Hakan haklı Simge. Ya gerçekten abarttın.
Arkadaşlar, bu tip büyük iş adamları ayrıntıcıdır. Neden anlamak istemiyorsunuz canım? Ben yalanımız ortaya çıkmasın diye diyorum. Yoksa bana göre hava hoş. Nana şunu düzelt.
Nana, ne olur kusura bakma. Simge bir yalan söylemiş, hepimizi de peşinden sürüklüyor. Sen de bu işe bulaştığın için ne olur affet.
Önemli değil.
Hizmetçi rolü falan yapmak zorunda değilsin. Simge'yi bilirsin, her şeyi abartır.
Önemli değil, senin yanında olacağım.
Sağ ol.
Hakan, hadi ofise gidelim. Daha yapılacak tonla işimiz var.
Tamam.
Hadi Nana, sana Allah sabır versin.
Akşama görüşürüz.
Güle güle.
Ay. Kaldırsana şunları ya.
Peki hanımefendiciğim.
Nereye kayboldu yine bunlar?
Ofise gittiler hanımefendiciğim.
Dalga geçmesene ya.
Gerçekten evlenemedi ya. Oyunla alıyor hevesini. Sinir şey ne olacak? Ya şu evin haline bak ya.
Oh. Da. Da.
Ay bunlar da ne?
Nene. Hem sen neden kıyafetini çıkardın? Yarına kadar giyip alışsaydın.
Alıştım, merak etme.
<laughs> Kolay alışacağını biliyordum. Şunları kaldır. Hadi ben kaçtım şekerim. Bye.
Sinir. Sinir.
Nana,
Ay Kulina ya. Şimdi delireceğim.
ne oldu? Bu odanın hali ne böyle?